Merhaba sevgili balıklar. Yeni ay yüksek öğrenim, yurt dışı bağlantılı konular, medya, yayıncılık ve hukuksal kavramlarda güçlü değişimler ve yeni başlangıçlar meydana getirebilir. Yaşama daha geniş bir açıdan bakarak hedeflerinizi büyütebilirsiniz. Keyifli ve romantik bir seyahate çıkmanız mümkün. Bugün on bir Kasım iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay sabah saatlerinde Merkür'le birleşecek. Duygu ve düşüncelerimiz derinleşirken gizli ve bilinmeyen konulara merakımız artabilir. Takıntılı ve şüpheci düşünceler duygusal huzursuzluk yaratabilir. Akşam on dokuz otuz yedide Ay Güneş'le birleşecek ve on dokuz derece Akrep Burcu'nda yeni ay doğacak. Akrep Burcu, ruhsal ve fiziksel dönüşümler, paylaştığımız kaynaklar, finans ve cinsellikle ilgili konularda yeni oluşumlara imkan verebilir. Jüpiter'den destek alan yeni ayda iyimserliğimiz artarken kaynaklarımızı daha iyi değerlendirme imkanlarıyla karşılaşabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil